Süpermarketi batırmak için müdür harika bir fikir bulur. Marketin otomatik kapılarına bakar ve müşterilerin içeri girmesinin çok kolay olduğunu düşünür. Bu yüzden otomatik kapıyı çevre dostu ve enerji tasarruflu döner kapıyla değiştirir. Müşteriler içeri girdikleri anda kapı otomatik olarak kilitleniyordur. Kapının açılması için müşterilerin döner kapıyı iterek belirli bir seviyede elektrik üretmesi gerekir. Bu şekilde daha az müşteri geleceğini umar. Ama kapı internette viral olur ve öncekinden daha fazla müşteri gelmeye başlar. Çünkü artık hem alışveriş yapabiliyorlar hem de kilo verebiliyorlardır. Müdür, müşterilerin içeri girmesini engelleyemiyorsa en azından alışveriş yapmalarını engelleyebileceğini düşünür. Kimsenin istemediği tedarikçilerle çalışmaya başlar ve ürünlerin fiyatını 3 katına çıkarır. Beklenmedik bir şekilde bu tedarikçi bir saray aşçısının torunudur. Müşteriler yiyeceklerden bir ısırık aldıkları anda aşık olurlar. Kısa sürede tüm ürünler tükenir. Müşterilerin alışveriş yapmasını engelleyemiyorsa çalışanlardan başlamalı diye düşünür. Bu yüzden kasaya bir yatak yerleştirir ki çalışanlar uzanarak ürün geçirebilsin. Çalışanların tembelleşeceğini düşünür. Fakat çalışanlar anlaşıldıklarını hissettikleri için daha da azimle çalışmaya başlarlar. Sadece bir ay içinde süpermarketin satışları ulusal düzeyde rekor kırar.